Sayın Valim, öncelikle ilçemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet, iş adamlarımız tarafından güzel bir proje burada hayata geçti. Ne söylemek istersiniz?
Demin de söylediğim gibi yani yine bir kütüphane açılışı. Sinoplu iş adamlarımız, Erfelekli iş adamlarımız özellikle ilçelerine bağlı ve ilçelerinde eğitimi bir eğitim gönüllüsü gibi destekliyorlar. Bu bizi çok memnun etti ziyadesiyle. Ben şahsım ve Erfelek adına bütün bu gönüllü, eğitim gönüllüsü Erfelekli iş adamlarımıza teşekkür, şükranlarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Hüseyin Çakırbaş da bugün burada. Efendim siz ne söylemek istersiniz?
Efendim öncelikle tabii ki bugün Sinop'umuzun değerli valimiz bizleri kırmadılar. Erfelek'te açılışımıza katıldılar. Ben başta valimize ve kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum. Tabii ki Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ne demiş? Genci olmayan bir ülkenin geleceği asla olmaz. Gençlerimiz yarınlarımız için Türkiye'nin ve dünyanın hafızı olacaklardır diyorum. Ben tüm Erfelek'e, gençlerimize ve annelere, babalarına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kaymakam Bey'e ve Sayın Valime de tekrar teşekkür ediyorum.
Efendim çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çocuklar iyi misiniz? Çok güzel olmuş kitaplarınız, çok güzel. Bol bol kitap okuyor musunuz? Ne kadar çok kitap okursanız o kadar çok başarılı olursunuz. Değil mi? Kitapsız yaşanmaz. Atatürk'ümüzün dediği gibi kitapsız yaşamak kör sağır, dilsiz yaşamaktır diyor. Onun için bol bol kitap okuyacağız. Memleketimizi daha ileri seviyelere taşıyacağız, değil mi? Onun için bol bol kitap okumanızı tavsiye ediyoruz. Allah zihin açıklığı versin. Hayırlı uğurlu olsun hepinize.
Amin. Amin.
Buradan her gün bir kitap alın, okuyun, getirin. Oldu mu? Yani kitapları süs olarak kullanmayacağız. Kitapları okuyacağız bol bol. İleride gireceğiniz sınavlarda sorun, değil mi?
Yardım edecek bize.
Yardım edecek. Okuduğunu hem hızlı okumak lazım hem okuduğunu anlayıp uygulamak lazım. Onun için bol kitap okuyanlar sınavlarda daha başarılı olacak artık.
Ben yatarken bile kitap okuyorum.
Tamam. Ne yaparken?
Yatarken bile kitap okuyorum ben.
Aferin sana ya. Aferin lan. Aferin.
<laughs> Yatarken, yatarken.
Aferin sana. Ne olmak istiyorsun?
Yatmadan önce.
Polis olmak istiyorsun.